RTHLS'ın herkese merhabalar arkadaşlar. Nasıl Savaşılır? Britanya ile karşınızdayız. Nasıl Savaşılır içeriklerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Britanya ile şu an güzel bir giriş açıklaması yapalım hemen. Hemen şunları aradan çıkartalım. Nasıl Savaşılır içeriklerimizin hemen hepsinde olduğu gibi burada da aktüel, yani bota karşı olmamızın sebebi aktüel savaş esnasında tabii ki anlatacak bazı şeylere vakit bulamamamız. Gerçek savaşta, yani canlı yayınlarımızda vesaire savaşırken bunları bir yandan aktaracak sakin kafamız olmuyor maalesef. Ondan dolayı da bu bilgileri size şu anda ayrıca bir içerikte ekstradan vermek istiyoruz. Şimdi Britanya'ya gelecek olursak arkadaşlar, yeni başlayan oyunculara tavsiye eder miyim? Pek değil, çünkü ekonomi, yani savaş hadi neyse de ekonomik olarak sıkıntılı. Yeni başlayan bir oyuncu için koyun kasması odur budur. Yani ben mesela kaç senedir ben kendim bu oyunu oynuyorum. Koyun kasmalı ırklar mesela bana yine de ilgi çekici gelmiyor. Yani bazı yine arkadaşlarımız yine de hiç mi oynanmaz, hiç mi oynamayalım? Deneyebilirsiniz ama çok daha iyi seçenekleriniz var yani yeni başlayan arkadaşlarımız için söylüyorum oyuna. Onun haricinde yerlilerle oynayabilir mi İngiltere, Britanya yani? Oraya gelelim. Yerlilerle oynayabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten çevirme kartı var, hani normalde kullanılmıyor ama altından oduna çevirme kartıyla falan oynarsınız o zaman. Olabilir. Veya hiç onu yapmadan da direkt kendiniz odun kasarak da oynayabilirsiniz. Yine problem yok. Yalnız native'de, yani yerlilerle birlikte oynayacak en iyi ırk Britanya değil sonuçta. Yani bir İspanya'ya falan kafa tutamazsınız native'lerle ya da Fransa'ya falan karşı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü onların yerleri falan daha güçlüdür. Örnek ver ya da Haduniş'e karşı sıkıntı yaşarsınız, örnek vermek gerekirse arkadaşlar. Şimdi gel gelelim arkadaşlar birim kompozisyonuna. Britanya ile savaşırken nasıl bir savaş izlemeniz gerekiyor? İlk orduyu saymıyorum. İlk ordu haricinde normal, ondan dolayı zaten şu anda bir ordu yok gözün önünüzde. Yani ilk orduyla savaşması kolay, ama daha sonra ne yapacağız diye sorduğunuzu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Britanya daha çok piyade üzerine oynayan bir ırk, öyle söyleyeyim. Gerek ağır piyadesi gerekse avcı yeri güçlü bir ırk. Yani hem güçlü ekonomi hem güçlü askeriyesi var Britanya'nın. Çok tehlikeli ve güzel bir ırk aslında Britanya. Özellikle native dışında falan oynadığınız zaman Britanya'yı aşması, biraz yorması, yenmesi falan problem diyebilirim. Mühendislik okulu kartınız yok, topu yavaş basıyorsunuz tabii ki ama yine de mantıklı kullanması, Britanya oynaması güzel bir ırktır. Şimdi bir ordu basarken mesela trampetçi olayına en son geleceğim tabii. Şöyle roketlerimi falan sileyim. 99 işçi, 6 tane trampetçi ile birlikte. Hadi bunların ikisini falan ekonomiye bırakayım. Çünkü Birazdan anlatacağım neden ekonomide kaldıklarını. Şimdi 105 pop, yani 95 popluk aslında birim basıyorsunuz. Çok büyük bir havuzunuz yok. Ama piyade oynuyorsunuz arkadaşlar ve birimleriniz kaliteli. Yani Avrupa ırklarına karşı oynarken zaten şöyle standart bir 6 kulverin olarak gideyim bir kere. 3'e ayırırsınız kulverinleri falan. Karşınızdaki oyuncu diyelim İsveç var. Çok fazla top basıyor yine sizin gibi. 6 kulverin oynadınız. Önüne bir kere mutlaka ağır piyade. Britanya oynarken arkadaşlar ejder yerine ağır piyade oynamak daha mantıklıdır. Avcı yeri çekirdeği de oynarken avcı yerinde ağır piyadeyle savunmanız mantıklıdır. Çünkü kızıl ceketiniz var. Kızıl ceket çok güzel bir ağır piyade. Gerçekten etkili. Yine ejder de kullanılamaz, hayır oynayamazsınız değil ama şeye kıyasla yani gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela iki tane iki pop aldığı için ejder daha küçük bir ordunuz olur. Şöyle maliyet açısından da çok sıkıntılı değil zaten şey ama mesela savaş gücü açısından arkadaşlar bir ejder 460 darbe puanı var. Gördüğünüz gibi 50 vuruyor, 3x vuruyor, yani 150 vuruyor şeye, süvariye. Menzilli olarak tabii süvariye daha fazla vuruyor ama iki pop olduğunda hesaba katalım. Şeylerin her bir tanesinin zaten 383-400'e yakın darbe puanı var. Ha gerçi şu anda tabii şunu da hemen doğru tam sağlama yapmamız gerekiyor. Kusura bakmayın, şunu da ayardan çıkartalım. Evet, şimdi bakmamız lazım. 400 canı bakın. Birisi bir pop, birisi iki pop. Zaten darbe puanları eşit gibi. Zaten ağır piyadeyi darbe puanı için, tanklaması için bastığımızdan dolayı genellikle biraz da o da önemli. Gördüğünüz gibi 52 vuruyor, 3x vuruyor. Menzil saldırı 59 vuruyor. Yakında 36 3x vuruyor. Süvariye evet bonusu daha düşük ama ordunuz daha güçlü olmuş oluyor. Kızıl ceket bastığınız takdirde. El gücü hasarına %20'sine direniyor. Bu da menzilli hasarın yine %20'sine direniyor. Ejder de oynayabilirsiniz. Oynanamaz değil ama ağır piyadeyi tavsiye ederim oynamanızı. 7.98 hızlı olmuş bu arada. <laughs> Durum bundan ibaret. Aynı zamanda Britanya'nın avcı yerleri de korucuyla güncellendiğinden beri özellikle çok çok güzel. Gerçekten güçlü arkadaşlar. 43 vuruyor. 3.25x ağır piyadeye vuruyor. Çok fazla top oynamak yerine avcı yeri yani korucuyla birlikte oynamak daha mantıklıdır. 60'a 60 çok yüksek bir maliyet değil. Sürekli olarak mesela koruyarak şöyle 30 yapalım şeylerin sayısını. Şöyle biraz da tamamdır. Biraz daha ağır piyade. Ordunuzu sürekli bu şekilde piyade bazlı piyadelerinizle birlikte oynayabilirsiniz. 30'lu 30'lu şöyle avcı yerlerinizi basarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir kompozisyon olur. Yine topta dediğim gibi ejder mantalitesiyle yine aynı şekilde konuşacağım. Arkadaşlar Şey yapabilirsiniz, tamam. Top da basabilirsiniz. Hani basmayın aman aman top sakın kullanmayın değil. Ama bu şekilde oynamak daha etkili olacaktır. Çünkü piyade hızlı çıkıyor, top yavaş çıkıyor. Mühendislik okulu kartınız yok, tekrar ediyorum. Ama hızlı piyade basabiliyorsunuz ve piyadeniz, avcı yeriniz çok güçlü. Gerçekten güçlü. Yani şöyle söyleyeyim. 30 avcı yeri 30 pop ediyor. 30 popa siz atıyorum kaç pop top basabiliyorsunuz? Hemen sildiğim zaman mesela 5 tane top basıyorsunuz. Ama 30 avcı yeri aslında düşününce ne kadar savaş alanında çok net fark etmeseniz de o 5 topun yapacağından daha fazla iş yapabilir. Ve mesela örnek veriyorum, Britanya'nın şöyle bir kartı yok arkadaşlar. Grabaul sistemi var mesela Fransa'da, toplarını güçlendiren veya Knox kart, Fort Knox kartı var, örnek veriyorum 4. çağda yine Amerika'nın toplarını güçlendiren. Britanya'nın böyle bir kartı da yok. Normal bildiğiniz düz atlı topçu. Ama korucular gerçekten güçlü arkadaşlar. Bu yüzden tavsiye ederim. Artı üstüne üstlük arkadaşlar sürekli şunu yapıyorsunuz. Bakın işin güzel tarafını söyleyeyim. Her 199 pop olduğunuzda tabii kulelerinizi falan savaş alanına kurarsınız, o ayrı. Üstüne hemen ikişer ikişer roket alıyorsunuz. Roket gerçekten çok çok etkili bir topçu birimi. Çünkü bonus hasarı falan filan gerçekten çok güçlü vuruyor. 300 gördüğünüz gibi 28 menzille vuruyor. Roketler çok çok güzel arkadaşlar. Normal top basmanıza çok da ihtiyaç bırakmıyor aslında roketler. Bir de böyle bir durum var. 199'un üzerine habire roket söyleyeceksiniz. 6 pop'tan 12 pop zaten ikisi. Böyle bu şekilde oynayacaksınız. Ağır piyadeniz kızıl ceketli olduğu için, kızıl piyade demişim. Sovyet'e döndük. Kızıl ceketli olduğu için o şekilde de koruyabilirsiniz. Veya yine yani imkansız değil. Bu şekilde oynanabilir. Ejder oynayabilirsiniz ama daha küçük bir ordunuz olacaktır. Gördüğünüz gibi 15 tane falan basabiliyorum. Yani karşınızda İnka oynasa mesela, örnek veriyorum. İşte Aztek oynasa tamam. Şey basmıyorsunuz ama bu sefer tabii top basacaksınız. Ya da avcı yeri basacaksınız işte ekstradan mesela. Örnek vermek gerekirse. Çimu akıncısı, çakal akıncı falan gelse koruyamazsınız. Yani orduyu korumaya yetmez yani şey olarak. Kalabalık edemezsiniz. O kalabalığın içinde kaybolur ejderler, düzgün çalışamaz. Ama Avrupa ırkı vardır karşınızda mesela, ne bileyim. İşte Fransa vardır, bir şey vardır. Jandarmayı mandarmayı yolda gelirken öldürmek için, kesmek için falan kullanabilirsiniz tabii ki. Bir de anlık çıkıyor. Özellikle mesela daha hızlı çıkıyor falan derken olabilir, neden olmasın. Ama Britanya genellikle avcı yeri piyade karışık, yani piyade karışımıyla oynuyor, öyle söyleyeyim.
O şekilde mantıklı oluyor Britanya. Durum bundan ibaret. Yine zaten Avrupa ırkı olduğu için kulelerinizi kurarak oynayacaksınız. Bir de ekstra bir özelliğiniz var arkadaşlar. Sadece Kutsal Roma Cermen'de ve Britanya'da olan bir özellik. Trampetçiler arkadaşlar. Trampetçinin olayı şu. Trampetçiler sevgili arkadaşlar. Yakında bulunan birimlerin gördüğünüz gibi bakın. Askeri birimlere daha hızlı hareket etmeleri ve saldırmaları için ilham verebilen askeri müzisyen. Bu neye sebep oluyor arkadaşlar? Askerlerin hızları, kendi hızları ve atış hızları yükseliyor. Tamamen bakın 7.98'e çıkıyor mesela. Şunları zaten işin içinden çıkartalım. Çok geniş bir alanı var. Mesela bakın. Şu anda göreceksiniz. Birazdan. Bakın. 5.14, 6.05, 7.98 görüyorsunuz. Şu an bunu çekince 2.84 atış hızı var bu arada. Silahların ateşleme hızı. 3'e çıktı, 7.25'e düştü. Gözünüzün önünde mesela. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu sürekli trampetçi arttırdığı için trampetçi arka tarafta şey duruyor. Yerinde bekle komutunda tutacaksınız trampetçiyi. Ordunuzun arka safında dursun. Çünkü alanı geniştir. Öldü mü? Hemen arkadan bir tane daha. Çünkü steklenmiyor. Misyoner gibi değil arkadaşlar. İspanyol misyoneri gibi düşünmeyelim. Aynı anda 4 trampetçi 5 trampetçi olunca artmıyor. Aynı zamanda üretimde de trampetçi bırakıyorsunuz ki köylülerin çalışma hızını artırsın diye. Daha köylüleri hızlandırıyor bu sefer de. Trampetçi bu işe yarıyor. Ölünce bir daha basamayacağınız için trampetçiyi ondan dolayı şey yani. İyi korumanız gerekiyor. Almanya'da tabii durum farklı ama İngiltere'de bu şekilde sevgili arkadaşlar. Evet. Britanya'nın nasıl savaşması gerektiğini açıkladık sevgili arkadaşlar. İçeriğimiz bu şekilde. Yine unuttuğumuz bir şey vardır veya eklemek istediğiniz veya soru sormak istersiniz falan yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.